Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane kutu açıyoruz. Bu benim hesabım. Amber adlı. Karakterlerini de şimdi gösteririm. Oran iki çok iyi değil. Şimdi karakterlere girelim. Bull, Surge, Lola, Daryl, Leon, Poco, Bibi, Penny, Griff, El Primo, Rico, Barley, Shelly, Emz, Rosa, sekiz bit Colt, Brock, Jackie, Nita, Carl, Dynamike, Belle, Jessie, Bo, Tara, Frank, Mortis, Byron, Tick ve Sandy. Evet arkadaşlar, ilk önce büyük kutudan başlıyoruz. yüz on altı altın. Hadi mega be. Yüzümüzü kötü düşürme be. Buradan direkt Frank'e verelim, dört seviye. Mega. Evet, Otis'in sezondaki ilk mega. Bence beş. Elif sen?
Bence altı.
beş bence. Evet, beş yazdı. Bir sonraki videoya görüşürüz arkadaşlar.